Evet arkadaşlar, bugün nerede başlayayım? Şimdi başlıyorum. Bizim bugün normalde 3'te oyun videosu gelmesi gerekti. Ama oyun videosunu çekemedik. Sıkışıktık. Şimdi dedik gerçek hayatta çektiğimiz video geliyor. Bu hayatta biliyorsunuz geçen Nerf Savaşları'nın ilk bölümünde böyle kutuları dizmiştik. Onları vurmuştuk. Bu sefer ise hepsini dik dizdim ve 3 setti ya, onu 2 sette hepsini yıkmaya çalışacağız. Bakalım ne yapacağız, o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, oraya çekelim maalesef. Kusura bakmayın, güneş var, tam çekmediği çiçekten dolayı. Döndür bana. Evet, 10 mermimiz var, 2 set, yani 20 mermi de oraya bir attım bundan gelir. Gelin sırayla başlıyoruz. Arada da beni çek, tamam mı?
Tamam.
Vurdum ama bir set bitireceğiz bunları. Ah.
Vurdun abi.
Ya hayır. Bayağı ileri gitmesi gerek ki orada yıkılsın. Hadi ileri git artık.
Abi alt sağlam. Üstü vur.
Şöyle şunları bir dolduralım. Evet. Ben buradan vuracağım abi. Ben burada daha rahat.
Oo.
Yıktım. Bekle kuleyi alalım. Bu son alt üst çok sağlam yani.
Evet.
Aşırı sağlam.
Onu düşürmenin tek yolu yakınlaşmak. Ateşi hızlı basman lazım ki.
Tamam ama dikkat dağıtma. Şimdi iki tane vurduk. Burada şöyle göstereyim. İki tane vurduk. Orada üç tane kaldı. 10 mermiden iki tane vuruyoruz. Hadi öbür sete geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise kural bekçisine gittik. Çünkü bunlar yıkılması lazım. Burada bunu çıkaracağız. İki tane vurmuştuk. Çünkü başlıyoruz. Evet. Çok değişik sesler çıkarıyorum. Şimdi geliyor. Aa. Ben vurmazken beni çek. Vururken orayı çek, tamam mı? Vurdum. 7'yi aldık.
Oo.
İhtimali var.
4.
Evet, şöyle dördümüzü de atalım. 9. Geliyor. Son mermim. Eğer vuramazsak gidiyoruz.
Hadi be.
Vuramadım ama vurdum sayacağız. Çünkü Rage'de ilk turda hatırlarsanız şöyle bir göstereyim. Bak ilk turda buradan biraz geri, biraz geri. Beni de çek biraz, beni de al. İlk turda hatırlarsanız buradan 4 ve 6'yı vurmuştum. Ama ikinci turda değişikliğe gittiğimiz için bu 6'yı da vurmuş sayılacak.
Evet.
Yani ben 3 sette full vurdum. Şimdi ise şimdi atalım şöyle de. Sıradaki tur Ahmet'te.
Şimdi benim turum. Ben varım. Hadi hayırlısıyla. Hadi başlayalım.
Evet, alıyoruz şu an orayı.
Oo, sıyırdım.
İyi ki sıyırdı değil mi Ahmet Erkam?
Evet.
İyi değil mi? Şöyle yakınlaştırayım.
Allah'ım inşallah vururum. Dördü vurdum ama.
Bakın tam net gösteriyorum şu an. Hadi Ahmet.
Ah, iki vurdum yanından gittiği için. Oo, olmadı. Şimdi öbür beşliği dolduruyorum. Hoppa. Ve işi. Şimdi öbür beşi doldurdum. Şimdi dolduruyorum. Hadi hayırlısıyla. Dedim yine. Oo. 6. 6'yı vurdum.
Böyle tam net çekmiyor. Şöyle küçülteyim biraz.
Oo. Be.
Bir tane vuraydın Ahmet.
Abi 6'yı vurdum. 6'yı vurmuştum.
Aferin.
Ah be. Son mermim.
Ben mi yeniyorum?
4'ü vurdum. 6 ve 4.
6 ve 2.
6 ve 4.
2 kameradan bile gözüktü. 6 ve 2. Arkadaşlar o zaman Ahmet Erkamcığım. Ne yaptın? Ne yaptın Ahmet? Ne yaptın? Allah Allah. Tamam. Bu turu ben yendim. O zaman
Başlatmadım.
Evet arkadaşlar, şimdi duygu bölümündeyiz. Yani ben duygularımı söyleyeceğim. Yani çok basit Ahmet Erkan'ı yenmek. Tabii ben hangi layıkım da artık bununla da idare edeceğiz. Ahmet Erkan tabii ki çocuk ama benim karşımda bir rakibi olamaz. Benim duygularım bu kadardı. O zaman
Şimdi benim duygularımda ay şimdi böyle dedi ya. Bunlar artık karşımda falan duramazlar diye. Üçüncü bölüm gelsin, ben bunu nasıl yeneceğim görürler. Ama iki yere vurdum, sevindim ama diğerlerini vuramadığım için üzüldüm.
6 ve 2.
6 ve 2'yi vurduğum için üzüldüm.
<laughs> Sevindim.
<laughs> Sevindim ama diğerlerini vuramadığım için üzüldüm. Üçüncü bölümde bunu yenmeye geliyorum. Hadi bitti.
Evet arkadaşlar, bu şu an bir tanıtım yapacağım size. Tanıtım şu. Brawl Stars'ta 1000 kupalık bir hesap var. 1000 kupalık. Yeni bir hesap. İçinde Frank'i var, Bibi'si var, Piper'ı var. Ondan sonra El Primo'su var. Enderler. Full süper enderlerden. Jack'si var. Jack'si vardı herhalde. Jack'si var. Jack'si yok mu? Jack'si yok. 1000 kupalık bir hesap. Şu an işteki oyun videosunu göstereceğim. 1000 kupalık hesap. İçinde yani güzel olarak efsanesi yok. Gizemli var. Bir tane mi ne gizemlisi var. Frank'i var, Bibi'si var, Piper'ı var. 3 tane destansısı var. Yani oyuna yeni başlamak isteyenler, hazırda 1000 kupalık bir hesap varken elinizde diyenler bu çekilişe katılabilir. Çekilişin şartlarını söylüyorum. 1. Kanala abone olmak. 2 videoya like atmak. 3. Yorumlara katılıyorum demek. Yorumlara katılıyorum demeyi unutmayın, yoksa adınızı almam. 4. Yorumlarda YouTube
2
İki arkadaşınızı etiketlemek. Çekilişin şartları bu kadar. Hatta yok. Onu yok ediyorum. Dördüncü şartımız yok. Dördüncü şart o etiketi yapmayın. Dördüncü şartımız ise benim Instagram hesabım olan Nihat P903 adlı hesabı takip etmek. Beşinci şartımız ise Facebook'tan beni takip etmek. Facebook'taki adım Nihat. Beni Facebook'tan takip etmek. 5 şartımız var. Çok basit şartlar. Bunları yapanlar Brawl Stars'ta hesap varsa şansına yapmak. Bu arada nasıl olmuş yorumlara yazın. Bölüm Nerf Savaşları bölüm 3'ü kazananı belli oldu. Kim alacak
Üçüncü bölümü ben alacağım.
Tamam. O zaman sabırsızlıkla Nerf 3. Savaşlarını bekleyin.